Giannis Fenerbahçe'ye mi gelecek? İki kere sezon M V P'si ve N B A şampiyonu olan Yunan basketbolcu Giannis Antetokounmpo geçen gün X'te bir tweet'e cevap verdi. Bu tweette büyük ihtimalle bir Türk taraftar "Come to Fenerbahçe", yani Fenerbahçe'ye gel şeklinde bir tweet attı. Giannis'in cevabı Türk taraftarları çok heyecanlandırdı. "Belki N B A'den emekli olduğumda Fener mi Efes mi?" şeklinde bir cevap verdi. Daha önce sadece Yunan takımlarında oynayan ama geçen sene Fenerbahçe'de oynayan kardeşi Kostas'ı ziyaret etmek için Ülker Arena'ya gelmişti. Açıkçası troll de yapıyor olabilir. Ama troll yapmayan birisi varsa o da Shai Gilgeous Alexander. Batı finalinde Anthony Edwards karşısında seride şu an iki bir önde ve Shai yirmi yedi nokta altı sayı ortalamasıyla işi ciddi anlamıyla bitirerek finale çıkmak istiyor. Takım parçaları çok güçlü zaten N B A'in en genç takımı. Jalen Williams, Chet Holmgren, bu adamların yardımı Shai üzerinden kurulan hücuma tam olarak katkı sağlıyor ve tıkanmadan sayı fırsatı bulabiliyorlar. Öbür tarafta Anthony Edwards'ın yanındaki en büyük silah o bir veteran dediği Julius Randle. Randle playoff'taki bir maçın ardından Anthony Edwards için o gerçek bir lider demişti. Aralarındaki yaş farkına bakılırsa bunlar normalde beklenilmeyecek sözler ama onlarda dava hoş. Çünkü eğlenceli basketbol oynuyorlar ama daha eğlencelisi gene iki bir önde olan Indiana Pacers. Tyrese Haliburton ligin en abartılan oyuncusu seçildiğinden beri insan gibi top oynamıyor. Bunu sadece sayı atmak gibi de zannetmeyin. Takımındaki Aaron Smith, Andrew Nembhard, Pascal Siakam, Rick Carlisle altında öyle bir hücum dizisi görüyoruz ki New York sanki ofans anlamında kötüymüş gibi lanse oluyor. Ama iyi hücum her zaman iyi hücumdur. Bakalım finale kimler çıkacak?